Merhaba arkadaşlar, bugün <clears throat> kankamla beraber, en sevdiğim kankamla beraber kendimize waffle yapacağız.
İsmini duyamadık.
Rümeysa.
Rümeysa.
Rümeysa. Evet, ne yapacaksınız bugün?
Waffle!
Waffle.
Hem de kendimize.
Evet.
Kendiniz yapacaksınız. Kendiniz pişireceksiniz.
Hı hı.
Tamam.
Kanka bir şey diyeceğim. Nasıl aynı anda elimizi kaldırdık? <laughs> Prova falan da yapmadık.
Doğaçlama. Doğaçlama.
Aynen.
Eller yıkanmıştı az önce.
Evet.
Evet, yıkandı.
Şimdi malzemeleri saymaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz bunlar. Ee, Rümeysa ve Gülsu size malzemelerimizi saysın. Göster.
İki tane şekerli vanilya
İki bardak un.
ve bir tane de hamur kabartma tozumuz var.
Çok güzel.
Ve iki yumurta.
Sonra
İki yemek kaşığı toz şeker var burada.
evet, burada da süt görüyoruz. Ne kadar süt koyacağız? Bir su bardağı süt.
Bir su bardağı.
Evet. Bizim ölçümüz iki katı yapıyoruz. Aa evet, sıvı yağ unuttuk.
Unuttuk sıvı yağ.
İki yemek kaşığı sıvı yağ.
Pardon.
Tamam mı?
Tamam.
Biz arkadaşlar normalde iki ölçü yapacağız. Çünkü kalanı dolaba koyup akşama tekrar yapacağız canlar istediği zaman. Bu şekilde malzemelerimizi de yazarız. Şimdi başlayabiliriz.
Tamam.
Evet, önce yumurtayı mı kırıyorsunuz?
Evet, yumurta.
Tamam.
Tamam.
Kabuklar çöpe.
Hoppa, hemen çöp. İki kaşık.
Hayır işte birini ben atacağım, ikisini sen, öbürünü sen atacaksın. İkisini de bir. Bir, bir yemek kaşığı da sen at. Heh. At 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 at. Tamam. Şimdi ne yapacağız anne?
Çırpalım.
Biraz da ben çırpacağım.
Tamam. Dur bir saniye, dakika kuralım mı? Yok, gerek yok.
Hayır. Şimdi güzelce çırptık. Sıvı yağımızı dökelim.
Sıvı yağ. Gel beraber dökelim.
Kaşığımızı tutun.
Ha. Tamam ben dökeyim.
Dökelim. Bir daha.
Bu kaşığı da ben dökeyim. Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Dur.
Üç oldu.
Tamam. Karıştıralım. Şimdi biraz da Rümeysa.
Hı.
Unumuzu dökelim.
Kanka beni bekle.
Dök.
Ha, bu öbürü benim. Tamam.
Hı hı.
Tamam mı?
Bir bardak sütümüz.
Süt. Gel. Sütü sen.
Doldur kanka.
Dışına dökmeyin lütfen.
Kanka gel şöyle. Şunu üstüne dökelim bence.
Hı. Devam doldur ağzına kadar. Gel birlikte dökelim.
Dökelim.
Tut sen.
Şimdi kabartma tozu ve vanilyayı da ilave edelim.
Karış. Bu kabartma tozu bende. Dur. Bekle kanka.
O, o vanilya.
Tamam.
Hayır işte. E, ha, dur dur dur.
Hepsini dökün. Üçünü de dökün.
Sen, sen şunu dök.
Bunu birlikte.
Yavaş.
Tamam kanka dökelim.
Kabuklarımızı da geri dönüşüm çöpümüze attık. Çöplerimizi kaynağında ayırıyoruz. Her türlü ambalaj, kağıt,
Yavaş. Yavaş yavaş.
Yani çok bir şey oldu ki.
poşet, bunları geri dönüşüm çöpümüz var.
Evet.
Onları ayrı bir şekilde atıyoruz çocuklarımız. Buna dikkat ederler. Şimdi malzemelerimizi ne yapıyoruz?
İyice çırpıyor.
Güzel. Aramızda yorulan birisi var sanırım.
Evet.
Ben alırım.
Rümeysa. Gülsucuğum sen de bu arada waffle makinesinin fişini tak.
Gerçekten zor oldu.
Isınsın. Evet, hamurumuz güzelce çırpıldı. Kıvamı da bu şekilde oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Ben yorulduğum için yapamadım.
Evet. Dayanışma yaptınız değil mi? Biriniz yorulunca diğeri devam etti.
Evet.
Ve bölüşeceğiz.
Makinamız ısınmış mı? Bir açıp elimizle kontrol edelim. İndirmez.
O ısınmış bayağı bayağı.
Gayet iyi. Oo, in.
Bismillah.
Şimdi waffle'ınızı koyabiliriz.
Bismillah. Gel gel. Öyle koymayacağız.
Ha öyle mi?
Üç kaşık.
Bir,
Evet.
iki,
İki.
iki ve üç.
Şimdi yavaşça kapağını kapat. Şimdi üzerine süslemek için ne kullanacağız?
E, meyve kullanacağız.
Evimizde sadece şu anda sanırım kivi var.
Chocolate.
Çikolatamız var. Hindistan cevizimiz var. Hadi şimdi onları hazırlayalım. Henüz açmıyoruz. Biraz daha pişsin. Erken açarsak yapraklara yapışır. O yüzden bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi kivimizi yıkayalım. Kivilerimizi soyduk. Şimdi Rümeysa onları dilimliyor. Bu arada Gülsu sen de tabakları hazırlasan iyi olur. Diğeri. Evet. Ulaşamadın mı?
Tabaklarımız hazır. Bu arada waffle makinesini bir kontrol eder misin Rümeysa?
Tabii hemen.
Al. Tamam. Kapat. Kartalım. Gülsu tabağı verir misin?
Al kanka.
Şununla. Elini yakma sakın. Sen bir elmaya benzemiş. Elmanın sapı.
Evet.
Dur tatlım. Şimdi Gülsu sen de kendinin waffle'ını hazırla. Geç bu tarafa. Yaklaş. Bir. Üç kaşık yeterli veya dört de olabilir.
Dur ben dört yapacağım.
Tamam. Sanırım yeter.
Üç.
Aynen yayılıyor.
Üç.
Ee, bayağı oldu.
Aynen.
Şimdi kapat.
Yavaşça. Geri kalan yiyebilir miyim?
Yavaşça kapat. Hayır.
Niye?
Yavaş dedim. Şimdi ne yapıyoruz? Rümeysa.
Süslüyoruz.
Süsleyeceksin. Çikolatayla öncelikle. Gülsucuğum Hindistan cevizi getirir misin?
Şöyle süslüyorum. Şöyle koyayım.
Evet.
Hindistan cevizi.
Kivilerini de yerleştir. Ne oldu? Hamuru çiğ çiğ yiyorsunuz. Hı?
Bilmem canım çekti.
Vallahi çok güzel.
Neyse hadi Gülsu waffle'ın yanacak. Acele et. Ah, seninki de yukarıda. İndir, indir, indir.
Ay anne tabak.
Heh. Devam. Pişmiş mi? Çok güzel. Tabağına al. Koy. Güzel. Şimdi Gülsucuğum sen de süslemeni yap.
Ben artık dayanamayacağım.
Tamam yemeye başladım.
İstersen başlayabilirsin Rümeysa.
Ya.
Birlikte mi başlayacaksınız?
Evet.
Tamam.
Kanka, kankam olmadan midemden geçmez benim.
Ha, çok tatlısın. Hadi bakalım.
Ben sürmedim.
Kivi istiyorsan ondan da koyabilirsin.
Tamam. Birkaç tane koyayım.
Tamam.
Bir tane yeterli.
Güzel. Şimdi hep yerinizi alın bakalım. Evet kızlar, waffle'ınız bitti. Çok güzel görünüyor. Gülsu dayanamadı, başladı. Afiyet olsun, ellerinize sağlık.
Harika. Çok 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 güzel. Siz de yapın.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bugün Gülsu'nun doğum günü.
Aa evet, bugün Gülsu'nun doğum günü. Kaç yaşına girdin Gülsu? Gülsu şu anda sekiz yaşına girdi. Bugün de artık bu senin doğum günü pastan sayılabilir. Çünkü pasta gibi çok güzel görünüyor. Hadi bakalım, ellerinize sağlık, afiyet olsun. Hoşça kalın.
Size de afiyet olsun.